İnsanlarımız buralarda sosyalleşiyorlar. İşte Baltalimanı Yaşam Vadisi'nin birinci etabını bitirdik. Burayı sonucuna kavuşturduğumuzda 250 bin metrekare olacak. Şu anda 50 bin metrekareye yakın olan kısmı hizmetinizde. İnanın az önce başkanımız da ifade etti. Sadece Sarıyer'de burayı, sadece 3 yer, burayı Atatürk Kent Ormanı'nı ve Büyükdere Fidanlığı'nı kattığımızda, üst üste koyduğumuzda sadece bir 3 saha ki 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı haftasında da Büyükdere Fidanlığı'nı açacağız. Öyle uzun bir iş değil o. Burası da hızla bitiyor. Devamı da devam edecek. Burada bittiğinde 1 milyon 600 bin metrekare sadece Sarıyer'de hayatınıza kattık. Bu üç parkta. 1 milyon 600 bin metrekare. Bir futbol sahası kaç dönümdür biliyor musunuz? 5000 metrekaredir bir futbol sahası. 1 milyon 600 bin metrekareyi ne yapacağız? Sonundan 3 sıfır atacağız. <laughs> 1600'ü 5'e böleceğiz. Zor matematik değil mi? He? Zor mu? Değil canım. Bulursunuz herhalde. Dolayısıyla gerçekten çok önemli bir alanı, çok önemli bir sahayı hepinize kavuşturmuş olduk ve biz inşallah İstanbul'un her yerinde bu yeşil alanları insanlarımızla buluşturuyoruz. Tabii bu kapsamda bu parkları yaparken atık su hatlarını, temiz su hatlarını tekrar yeniliyoruz. Birçok sorunu çözüyoruz. O bakımdan şehre başka gözle bakanların yerine pırıl pırıl bu alanları milletimizle buluşturuyoruz. Bizi bugünün İstanbul'daki muhalefeti inşallah daimi muhalefet olacak bu anlayışın anlamasını beklemiyorum. Ama şunu söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu ile olan dertlerini anlıyorum, onu biliyorum sadece. Bu göreve geldiğimizden bu yana şunu söyleyeyim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak, Ekrem İmamoğlu olarak bir kişinin arsasına özel imar vermedik. Bak, bir kişinin arsasına, tek bir kişinin, tek bir kurumun imar artışı vermedik. Onun için ben onları iyi anlıyorum. Onun için sesleri çok çıkıyor. Bu nedir biliyor musunuz? Bu gizli bir milletin yaptığı devrimdir, devrim. Bunu unutmayın. 4,5 yılda bir Allah'ın kulunun arsasına özel bir imar tanımamak. Ama biz şunu yaptık. Biz İstanbul'un kentsel dönüşümü için mücadelemizi veriyoruz.
İstanbullunun yıllardır alamadığı tapusunu vermek için tapusunu veriyoruz. Onun için uğraşıyoruz. İmar yağmacılığına, imar dolandırıcılığına son verdik. İstanbul'u dertleniyorlar biliyorum. Bu yönünü kapattığımız için dertleniyorlar. İstanbul'u yeniden almak için de hayal kurduklarını görüyorum. Kursunlar. Ama bir şey söyleyeyim. İstanbul artık başka bir perdeyi araladı, başka bir pencereyi açtı, başka bir kapıyı açtı. Artık İstanbul bir avuç insanın ya da birkaç kişinin ya da aşkım diyen kişinin hayali olmayacak. İstanbul 16 milyon milletin hayali olacak. İstanbul bu pırlanta gibi evlatlarımızın, yüz binlerce çocuğumuzun hayallerini süsleyecek. O bakımdan bizim bu güzel sunduğumuz alanların onların rant hayallerini yok ettiğinin farkındayım. O iş bitmiştir. Artık İstanbul, İstanbul'un 16 milyon insanına aittir. Hep öyle kalacaktır. İstanbul'un hakkını vermeye, İstanbullulara ait olanı yine İstanbullulara dağıtmaya size hepinize söz veriyorum. Devam edeceğiz. Kimsenin hakkını yemeyeceğiz, yedirtmeyeceğiz. Baltalimanı Yaşam Vadisi'nin birinci etabı hayırlı olsun. Arıtma tesisi 4 ilçe için hayati bir tesistir. Burada çok özenli bir hizmet veriliyor. İnanın İstanbul Boğazı'nı iyi arıtılmış bir biçimde koruyan bir mekanizma hayata geçmiştir. Uygulamanın bazı eksiklikleri oldu geçmişten bugüne. Düzelttik, düzeltmeye devam ediyoruz. Konforunuzu bozmayacak hale getireceğiz. Koku meselesiyle ilgili bilgi almak isteyen herkesi İSKİ kurumumuz misafir edebilir. Bu konuda muhtarlarımızla gezdik. Muhtarlığımıza başvurabilirsiniz. Muhtarımız size orayı gezdirebilir ve orada nasıl bir işlem yapılıyor, bazı işlemlerle bunu en sıfıra kadar nasıl indireceğimizi size anlatabilirler. Bunlar daha önce tasarlanmış projede yoktu ama biz yapacağız ve sizlerin konforunu mutlaka koruyacağız. Bu bakımdan İstanbul'a faydalı bu tesis ve İstanbul'un göz bebeği Baltalimanı'nın sağında solunda yürüyüş yolları, bisiklet yolları, yemyeşil çimeni, güzel ağaçlarıyla beraber başta güzel çocuklarımıza, sevgili gençlere ve elbette ki hanımefendilere ve beyefendilere hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Efendim şimdi bu güzel birinci etapımızı kurdele keserek hizmet alacağız. Milletvekilimiz Sayın Gökhan Zeybek Beyefendi, Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Hasan Akgün, Sarıyer Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Genç, muhtarlarımızı da lütfen bu fotoğrafa davet ediyoruz. Kıymetli muhtarlarımız, çocuklarımızla, yavrularımızla, onlarla birlikte bu kurdeleyi kesiyoruz. Baltalimanı Yaşam Vadimizin birinci etabı hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Kurdele ve makas geldi. Şimdi söz makaslarda. Evet efendim, işte beklediğimiz an, makaslar kurdelada. Üçten geriye hep birlikte sayalım mı? Onlara da kolaylık olsun. 3, 2, 1, hayırlı uğurlu olsun.